Özellikle ne yapın? O gün evinize bol bol erzaklar alın. Buğday, zeytin, incir, tuz, sirke, su, un gibi meyveler, sebzeler ve erzaklar alın evlerinize. Bu şekilde eve harcama yaparsanız, çoluk çocuğunuza, ailenize bir şeyler alırsanız Allah'ın izniyle o yıl bereketli geçer, bolluk bereketle geçer. Onun için böyle bir gün var. Bu günü boşa geçirmeyelim değerli arkadaşlar. Bir değeri de aşure dağıtmak. Aşure dağıtmaya özellikle ihtimam gösterin. Çünkü bu aylarda, bu özellikle Muharrem'in ilk on gününde yapılan ibadetler daha fazla sevap verilir ve dahi aşure dağıtmakta malumunuz ki sadaka vermek anlamına gelir. Yani siz sadaka olarak illa birisine bir para vermenize gerek yok. Bakkaldan bir ekmek alıp ekmek de verseniz o sizin sadakanızdır. Bir zeytin de ikram etseniz bir kimseye, bir hurma da veyahut yarım hurma bile verseniz bu sadakadır.